Araştırma konusu uzaktan eğitim, kaynaştırma ya da öz saygı gibi konuları içerir, geniş bir alandır. Araştırma problemi ise önemli olduğuna inanılan geniş konu alanı bünyesindeki bir eğitim sorunu ya da problemidir. Nitel araştırma problemini ifade etme. Evet. Nitel bir araştırma problemi belli bir grubun iç dünyasını anlamak ya da bazı süreç ya da olayların, olguların keşfedilmesine odaklanmaktadır. Nicel araştırma problemini ifade etme. Bu ise problem ifade edilirken burada vurgulanan açıklamalar, tahminler veya istatistiksel olarak bazı sonuçların veya olayların tanımlanması üzerinedir. Bir diğer <clears throat> başlığımız nicel çalışmada amaç ifadesi. Evet. Nicel çalışmadaki amaç ifadesi bir dizi değişken arasında araştırılan ilişkinin türünü tanımlayan bildirgesel bir ifadedir. Bu ilişki nedensel ya da betimsel olabilir. <clears throat> Nitel çalışmada amaç ifadesi. <clears throat> Bu ise çalışmanın niyetinin belli bireylerin özel bir araştırma bölgesinde tecrübe ettiği veya olay veya olguları keşfetmek ya da anlamak olduğunu belirtmektedir. Nitel bir çalışmanın amaç ifadesinin <clears throat> amaç ifadesi şunları yapmak anlamına gelmektedir. Bir, çalışmanın amacını bir şeyi betimleyecek, bir şeyi anlatacak, geliştirecek veya keşfedecek. İki, betimlemek, anlamak veya keşfetmek istediğimiz fikir, istediğimiz ana fikri ifade edecek veya tanımlayacak. Üç, veriyi toplamak, analiz etmek için planlanan yöntem, etnografik çalışma, kuram oluşturma, durum çalışması veya fenomenolojik çalışma yürütülüp yürütülmediği belirtilerek ifade edilecek. 4. <clears throat> Analiz birimleri ve araştırma bölgesi ifade edilecek. Burada bir de araştırma soruları ifadesine bakalım.
Araştırma sorularının ifadesi. Burada araştırma sorusu araştırmacının cevap aradığı özel soruların ifadesidir. Araştırma soruları hem nicel hem de nitel çalışmada bulunmasına rağmen bu çalışmaların yapılarında oldukça farklılık gösterebilir. Nicel araştırma <clears throat> soruları hedef değişkenler arasında ilişkiyi açıkça ifade etmektedir. Nitel araştırma soruları ise o kadar özel değildir. Bunun yerine nitel araştırma soruları bir süreç ya da belirli bir olguyu ilgili katılımcıların anlamlarını kavrama ya da açıklama hakkında genel soru sorma olasılığı daha yüksektir. Betimsel sorular. Betimsel sorular ne kadar, ne sıklıkta, ne zamanda değişti, farklı durumlar üzerine ne değişti gibi sorulara cevap aramakta. Öngörücü sorular. Öngörücü sorular bir ya da daha fazla değişkenin gelecekteki bazı sonuçlarını tahmin etmeye yönelik sorulardır. Bunların kodlarını arayan sorulardır. Nedensel sorular bir şeyin nedenini belirtmek için bazı olguların değişik varyasyonlarını karşılaştırır. Genellikle bağımsız değişkenin manipülasyonunu ve bu manipülasyonun sonucunu hiç manipülasyon olmama ile karşılaştırmayı içerir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.